Cyberpunk iki bin yetmiş yedi Glitch and Bugs. Cyberpunk'tan anormal soğuttular beni ya. Ben gene iyi oynuyordum. Bak ben gene iyi oynuyordum ama herkes o kadar çok konuştu, etti, laf söyledi, bir şeyler yaptı ki anormal soğudum oyundan ya. Yemin oyuna var ya giresim yok. Gerçekten giresim gitti.
In twenty seventy-seven, they voted my city the worst place to live in America. Main issues? Sky-high rate of violence, and more people living below the poverty line than anywhere else. Can't deny it, it's all true. But everybody still wants to live here. This city's always got a promise for you. Might be a lie, an illusion. But it's there, just around the corner. And it keeps you going.
Bu bizim de başımıza geldi bu arada.
It's a city of dreams. And I'm
Şey hatırlıyorsunuz değil mi? Yolda <clears throat> yolda aniden şey oluyordu. Ne denir ona? Mesela arabalar bir anda yok oluyordu. Caddedeki bütün insanlar bir anda yok oluyordu.
I'm a big dreamer.
Milletin başına neler gelmiş lan oyunda? He? Ne?
Ay çok yazık ya. Gerçekten çok yazık. Kaç yıldır bu oyunu geliştiriyorlar. Kaç kere ertelenme kararı aldılar. Yani bu oyunun, böyle bir oyunun böyle çıkması çok üzücü lan. Ben hakikaten ben C D Projekt Red için üzülüyorum. Çünkü normalde aslında iyi bir firma. Daha öncesinde Witcher'ı e, çıkartmış etmiş, çok büyük övgüler almış bir firma. Ve aslında yarattıkları dünya, yarattıkları oyun kötü bir oyun değil, kötü bir fikir değil. Yani yazık, günahtır ya. Çok üzülüyorum. Ben gerçekten aşırı üzülüyorum. <clears throat> Bunun halledilememiş olması, düzeltilememiş olması, bu kadar rahatsız edici olması çok kötü ya. Hisse değerleri zaten anormal derecede düşüyor. Yani aslında bunu bu kadar işte erken duyurmak ve bu kadar erken yayınlamak zorunda değillerdi. Değillerdi. Çok erken tarihler verdiler. Ya pandemi döneminin sonrasını bence bir bekleyebilirlerdi Cyberpunk için. Gerçekten bekleyebilirlerdi. Ne diyeyim ki?
Hanako-sama shall aid us in our mission.
Or she'll make sure we die for good.
Bakeneko got sick of us, looks like.
Now, I could paint the sidewalk with your guts, but that wouldn't get me what I'm owed. Oh, you want to try? Go on, son.
Oh. Oh, hi. Um, don't, don't
Ya bu arada şu anda bunları gö- işte benim en çok başıma gelen şey.
jump? Mm, that's a game changer. Oh!
Ha? Allah ver, bizim başımıza hiçbir zaman böyle bir şey gelmedi. Hiç.
Look at Randy Orton slithering.
Oh, watch out, watch out, watch out!
R K O!
Let it go.
You got no right.
I got nothing with you.
No right.
No, but... No, but, but I...
Jesus Christ. Hell yeah, dude.
Ha? Ne?
Push up. Down.
What?
Ya gerçi şöyle bir şey de var. Biz daha henüz oyunda öyle anormal ilerlemedik de. Ya dediğim gibi ben hani birkaç kişinin kaybolması etmesi, görevlerde aniden görevlerin yok olması harici ben bir büyük bir problem yaşamadım Cyberpunk'ta. Ha bir de şey, bir tane görevde karşılaştığımız ilk boss'ta hatırlıyorsanız ki otelden kaçarken hatta e, asansördeki boss bizde şeye girmişti bug'a.
Oh my god.
Acık çikolata kemirem.
You forgot to spit on me.
Ha?
<laughs> What?
What's up?
Huh?
Hey, hey, we're chill.
Keanu Reeves, motherfucker, I do what the fuck I want!
Ben bu sahneyi böyle görsem aşırı üzülürdüm. Biz gayet düzgün. Hmm.
Okay.
Saçmalık görebiliriz derken.
That is Japanese heritage is one
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the.
display
<laughs> No, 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 no.
But the wizened eye will see in never.
What message that
I am here.
Çok güzel geldi. Ben aşırı üzülüyorum izlerken ya. Bildiğin üzülüyorum. Seni böyle mi konuşacaktık ha hep birlikte?
Bruh.
Cyberpunk'ın bunu yaşatmasının ardından ve benim oyundan bu kadar soğumamın ardından şey düşünmeye başladım. Hatırlıyor musunuz? Biz bu seneki ne izliyorduk? PlayStation etkinliğini izlerken iki bin yirmi bir için God of War Ragnarok duyurusu yapıldı. Santa Monica'dan. Can abi de dedi ki ben çok heyecanlandım, çok coştum. Can abi de dedi ki sadece dedi logoyu gösterdiler, bu kadar dedi coşmayın dedi. Ne çıkacağı ne olacağı belli olmaz dedi. Oturdu herkes linçledi öyle dedi diye. Sen de hiçbir şeyi beğenmiyorsun, sen de şöyle yapmıyorsun, sen de böyle yapmıyorsun, bilmem ne falan filan. Ben aşırı derecede hak verdim ve gerçekten bundan sonra herhangi bir oyuna, herhangi bir oyuna hype'lanmayı gerçekten düşünmüyorum. Kardeşim gameplay versinler, oyun içi görüntü versinler, oynanış, uzun uzun oynanış, hareket ediş, şehirde geziş bilmem ne göstersinler. Ondan sonrasında, bak ondan sonrasında ne yapacağımızı göreceğiz.
Ben oyunların ertelenmesine asla karşı değilim. Oyunlar kötü çıkacağına ertelensin. Kötü çıkacaklarına, firmalara zarar geleceğine, hele ki hele ki C D Projekt Red gibi e, böyle yenilikçi e, firmaların hisseleri düşecekse, e, hatta belki de belki de çok daha zor günler bekleyecek şimdi onları, bilmiyorum. E, olmasındansa bence geç çıksın. Ben oyunların geç çıkmasına karşı değilim açıkçası.
Hang on. His smoke is just floating in the air.
Evet, aynısını biz de görmüştük. <laughs>
Wait, he has another smoke.
Evet.
Who'd that be?
There's a store on Jig Jig Street. It has a...
Huh?
Du, ich, besagter Freund.
Lass mich mit den Leuten
Du sagst ihm, was du mir gesagt hast.
Ähm.
Oh shit. Here we go again.
Hang on, I can make the bodies disappear by just putting them in the wall.
Hay Allah'ım ya Rabbim.
To infinity.
Bunlar PlayStation'dan olabilir mi bu görüntüler?
Okay.
Even if we get him, what does that get us? Let's get later, V.
Leave her alone.
Ne oluyor ya?
She'll get it together. But times like this, she prefers to be alone.
Bu bilgisayar. Hatta Ege Aktaş. <laughs> Hayda. Bu PlayStation.
Hey, man, could you help me or what?
Wow, ay kabus gibi ya. Gerçekten kabus gibi. Ne? Not subscribed doksan üç nokta sıfır mı? Biri de biziz. <laughs> Pınar'cığım hoş geldin. Yazık ettiler ya oyuna. Ya hayır, bir de o kadar ertelediniz ki. O kadar ertelediniz ki hem de oyunu. Biz de dedik ki herhalde dedik hepsini düzeltecekler. Bak hiç kimse de hiç kimse de şey yapmadı ha bu arada. İşte ah yine mi erteleme? Ay bilmem ne, oy vay başımız gitti bilmem ne şöyle, kimse yani çok nadir birkaç insan hariç herhalde onu yaşayan bile çok ama herkes dedi ki oyun iyi çıksın da hani oyun düzgün bir şekilde çıksın, düzgün bir şekilde oynayalım da ne olursa olsun oldu herkes. Ama siz ne yaptınız? Ettiniz. Yazık. Yazık. Türkiye'de çok fazla denk gelen yok bu tarz bug'lara. Ya ben en azından denk gelmedim. İzlediğim yayınlardan da denk gelmedim. Tehdit mesajları aldılar bana. Gerçekten mi? Yani Türkiye'den olmadı. En azından öyle söyleyeyim. Biz Türk oyuncular olarak şey yapmadık yani en azından işte böyle. Ne nasıl Allah belanızı versin falan biz olmadık. Yani ben olmadım en azından şahsım adına konuşayım. E, ama dünya genelinde tabii ki de şey olarak büyük bir e, tepki çektiler işte ne bileyim. Vay sen nasıl e, oyunu çıkartmazsın da vay biz bu oyunu oynayacaktık da vay size şöyle yaparız da vay biz böyle yaparız da. Yani çevirmen sıkıntısı oldu. Evet o problem oldu. Yani onu da nasıl karıştırdılar mesela? Yani K ile T biliyorsunuz ki aşırı uzak iki tuş. Ya yazmaya çalışıyorum. İstikbal yok yani. Çok zor. Çınar'cığım on üçüncü ayımız kutlu olsun burada. Hoş geldin. F klavye kullanıyor ama. Ha, o F'te iş değişir ama. Ha, F'te F'te iş değişir eğer F klavye kullanıyorlarsa. Okey. <clears throat> Dediğim gibi hani ben e, sadece bildiğim kadarıyla bir hata yaptıkları, bir dalgınlıklarına denk geldikleri. Hani onun haricinde bir şey e, bilmiyorum açıkçası. <clears throat> Ha, kendince e, mizah da yapmış olabilir ama bilmiyorum, belki benim çok hassas olduğum bir konu oluyor. Ben bu kara mizah işine zaten çok fazla alışamadığım için aslında normalde hani dünya genelinde insanlar şey diyorlar ya, herkes istediği şekilde espri yapabilmeli, e, hani özgürlük buradan gelir falan. Hani ben bana, bana çok olmadığı için öyle bir şey, ben çok da kara mizah yapamadığım ve kara mizahı da kaldıramadığım için <laughs> çok fazla. Ondan dolayı ben de bazen bir problem olabiliyor efendim. E,